Değerli Oğlak Burçları, 23 Mart 29 Mart sezonu sizleri neler bekliyor? Sezon diyorum, haftası diyeceğim. <laughs> İnşallah güzelliklerle, iyiliklerle karşılaşırsınız efendim. Şimdi bakıyorum Araf suresi 53. ayet der ki, işte gerçekten Rabbiniz olan Allah gökleri ve yeri yaratmıştır buyurmaktadır. Şimdi inne Rabbikumullahillezi halakas semavati vel arda. Şimdi arkadaşlar bir üretim döneminden geçtiğinizi görüyorum. Bu hafta bayağı bir üretken olacaksınız. Oldukça yaşam dolu olacağınızı görüyorum. Yaşam kaynağınızın sizi beslediğini gösteriyor arkadaşlar. Yani böyle bir içinizden gelen şekilde hareket edeceğinizi, uzakta bulunan birinden haber alabileceğinizi, yine Koç, Aslan ya da Yay burçları olabilir. Böyle birilerinden bir haber alarak, bir destek alarak ilerlediğinizi görüyorum. Canını sıkan, üzen, daraltan ne varsa üzerinden ağırlığını atacağını görüyorum. Uzun vadeli planlarını hayata geçireceğini görüyorum. Yaşlı bir insanın desteğini alacağını söyleyebilirim. Hem destek alma hem de yaşlı bir insanın duasını alacaksın. Bu hafta uğurlu rengin beyaz ve beyazın tonları olacak ve de aynı zamanda uğurlu sayın 1, 11, 21 gibi 1 ve sonu 1 ile biten sayılar olacak arkadaşlar. Bir rakamı vahdaniyettir. Yani Tanrı'yı anlatır, Allah'ı anlatır. Kurban olduğum Allah. Yani her birinizin inşallah Allah, Tanrı, Rabbil Alemin ne derseniz deyin. Yeter ki böyle yaratıcıya yürekten inanarak dua edin. Bence çok güzel kabuller olacak. Allah'a tevekkül edin. Başka bir şeye gerek yok. Yıldızınızın yükseleceği bir hafta. Kesinlikle kova burçlarıyla türlü sorunlar yaşadınız. Biliyorum. Ondan sonra bunların da geçeceğini söyleyebilirim. Kova burçlarıyla bazı sorunlarınız oldu ama bir hizalama çalışması yapacaksın. Maddi manevi destek göreceksin. Aynı zamanda kötü giden işlerin düzelmesiyle, sıkıntıların bitmesiyle hayırlısıyla güzel bir dönemece girdiğini söyleyebilirim. Ard arda güzel haberler alacaksın. Ayrıldığın birine kavuşma durumu var. Bir de ayrıca bazı Oğlak Burcu dostlarım evlenme teklifi alabilirler, çıkma teklifi alabilirler. Bunu enine boyuna düşünüp karar mekanizmasını çalıştıracaklar. Bir de hiç tanımadığınız birisi evlenme teklif edebilir. Hiç tanımadığınız bir yerlerden haber alabilirsiniz. Çünkü neden? Bir maddi akış başlamış, bir Duygusal akış başlamış. Bence Venüsyen bir dönem, gayet iyi bir dönem. Bu dönemi değerlendirin derim arkadaşlar. Şimdi gece toplantıları ya da bir düğün, dernek gibi toplantılar olacağı, buralarda çok mutlu olacağınızı net olarak söylemeliyim. Allah'ın izniyle kötülüklerin kaybolduğu bir haftadan geçiyorsunuz efendim. Mucizelere tanıklık edeceksiniz. Mahkemelik bir işiniz olabilir ya da mahkemelik bir dava, bir resmi evrak. Buradan da hayırlı haberler alacağınızı söylemeliyim. Namaz çıkıyor arkadaşlar. Oğlak burçları ya namazla şifalanıyorlar ya da bir hacet namazı kılmaları lazım. Bir dileğin varsa böyle 6 rekatlık ya da 8 rekatlık bir hacet namazı kıldığında coşacaksın, taşacaksın. Bütün sıkıntıları atacaksın. Gör bak neler olacak. Mutluluktan uçacağını söyleyebilirim. Ama yalnız arkadaşlar bu hafta pek çok Oğlak Burcu bütçeyi dengelemekte zorlanabilir. Biraz maddi sıkıntı veriyor. Ne yapalım? Onu da inşallah atarsınız. Maddi sıkıntıları da üzerinizden atarsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hafta biraz sinirlenebilirsiniz maddi akışla ilgili. Hani belki bir köşeye para atmanız lazım. Belki bir yerlere para lazım. Onu da olmadığı için mi bilemiyorum. Bazı maddi zorlukların sebebiyle mi bazı sıkıntılar yaşanabilir. Ama Hızır gibi yetişecek bir para var. Gerçekten de bir akış olacak, bir güzel bekleyiş olacak. Bir de köprün çıktı. Bunun adı gönül köprüsü. Bunun adı hani sevgi köprüsü diyelim. Bir yerden bir yere haber gitme ya da ruh eşiyle karşılaşma. Ya da ne bileyim ben sevdiğim bir insanla aniden karşılaşmalar söz konusu olacak. Hiç canını sıkma, olayların gidişatı seni çok güzel bir noktaya getirecek. Duygusal alanda şifalanacağını söyleyebilirim ve de aynı zamanda gözyaşının dineceğini, kendinle ilgili haberler alacağını net olarak söyleyebilirim sevgili dostum. Evet, şimdi bazı dostlarım, Oğlak Burcu dostlarım rüyalarda şifalanabilirler. Haberci rüya görebilirler. 12. evleri yani rüyaya dair evleri çok aktif faaliyette. O yüzden hayırlısıyla inşallah güzel rüyalar görürsünüz. Rabbimin izniyle selametle işlerinizi halledersiniz. Şimdi Rabbim sizi her türlü gözetip koruyor ve de arkadaşlar Korunaklı bir haldesiniz. Merak etmeyin. Eğer hastalık konusunda, düşmanlar konusunda, işteki anlaşmazlıklar konusunda tereddüde düşerseniz Ayetel Kürsi okuyun. Bir hafta boyunca Ayetel Kürsi'yi günde 57 kere okumanızda büyük fayda var. Hem sizi manevi olarak büyütürken hem de sorunları küçültecek. Sen büyüyeceksin, sorunlar küçülecek. İnşallah da yok olacak. Müşteri yıldızı. Yani Jüpiter sevgili arkadaşım seni her yönden bu hafta destekleyecek. Serbest iş yapanlar gerçekten çok müşteriye sahip olurken memurlar bütçesini dengeleme fırsatı bulacaklar. Seni ezmeye çalışan, hor gören her kimse, eşin bile olabilir, akraban bile olabilir, gereken cevabı vereceksin. Seni ezmelerine izin vermeyeceksin. Seni de şimdiden tebrik ederim. Bunlar iki kişi, karı koca da olabilir. Seni ezmeye çalışıyorlar. Dikkatli ol sevgili dostlarım. Bir teklifle karşılaşabilirsin. İş, aşk, tereddütün var. Bak bu hafta senin için tereddüt haftası diyebilirim sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Ama ne olursa olsun Rabbim her türlü seni koruyor ve tereddüt etmeden selametle bir işi başaracağını görüyorum. İki kadın ve bir erkek yola çıkıyorlar. Maddi manevi destek alacaklar sevgili arkadaşım. Aynı zamanda yurt dışında yakınları olanlar oralardan haber alacaklar, sevinecekler. Güzel bir konuşmalara tanık olacaksınız ve aynı zamanda böyle politik olabilir, bilimsel olabilir bir toplantı gözüküyor ya da bir şehire bir toplantıya gideceksiniz. Hem bilgi yönünden gelişeceğinizi hem ruhsal olarak gelişeceğinizi söyleyebilirim. Evli olanlar biraz eşleriyle sıkıntı yaşayabilirler ama gelip geçici sıkıntılar. Rabbimin izniyle o dönemi de atlatacağınızı görüyorum. Zikrinizi veriyorum. Ya Muhsi zikri 148'dir tekrar sayısı. Sonsuz olasılıklar deryasını anlatıyor. Sonsuz olarak her şeyi bilen demektir. Ve her şeyin sayısını bilen, bilgi yüklü anlamındadır. Ya Muhsi, bilen, gören, gözeten anlamındadır. Biraz evvel de size söyledim. Rabbim size her türlü gözetiyor zaten. 148'dir tekrar sayısı Ya Muhsi. Hepinizi seviyorum. Beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.